Arabanız gaza bastığınızda hantal kalıyor, sanki uykuluymuş gibi geç tepki veriyorsa egzoz hattındaki casusunuz biraz tembelleşmiş olabilir. Karşınızdaki kod P sıfır bir dört E. Bu kod Bank iki sensör birin, yani motorun ikinci sırasındaki ilk oksijen sensörünün tepki süresinin yavaş olduğunu söyler. Özellikle zenginden fakire geçişlerde sensörün yavaş kaldığını belir. Şimdi şöyle düşünün. Motor çalışırken sürekli olarak yakıt karışımını ayarlar. Bir an zengin karışım yapar, bir an fakir. Sağlam bir oksijen sensörü bu değişimleri milisaniyeler içinde algılayıp beyne bildirmelidir. Tıpkı bir masa tenisi maçı gibi topa anında vurmalıdır. Ancak sensör yaşlandıkça veya üzeri kurumla kaplandıkça refleksleri zayıflar. Beyin karışımı fakire çektiğinde sensör bunu algılayıp haber verene kadar iş işten geçer. Bu ağır kanlılık motorun verimsiz çalışmasına ve emisyon değerlerinin yükselmesine neden olur. Bu kodun en büyük sebebi sensörün ömrünü tamamlamasıdır. Ancak tek suçlu o olmayabilir. Egzoz manifoldunda veya sensörün hemen öncesinde ufak bir çatlak veya conta kaçağı varsa içeri giren taze hava sensörün kafasını karıştırıp yavaş okumasına neden olabilir. Bu yüzden hemen parçacıya gidip yeni sensör almadan önce egzoz hattında kaçak olup olmadığını, contaların durumunu güzelce bir kontrol edin. Eğer kaçak yoksa sensörü değiştirin ve motorun o eski canlı günlerine dönmesini izleyin. Unutmayın, tembel bir sensör sadece performans çalmaz, aynı zamanda katalitik konvertörünüzü de yorarak ömrünü kısaltır.